Arkadaşlar merhaba. Bir son dakika açıklaması var. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan sert ekmeklik buğdaya ton başına 6500 lira ve 1000 lira prim desteği olmak üzere 7500 lira. Arpaya ise 5500 lira ve 500 lira prim desteği olmak üzere 6000 TL fiyat açıklamasında bulundu. Buna göre TMO sert ekmeklik buğday bu birinci sınıf arkadaşlar. İkinci, üçüncü sınıflar buna göre daha da düşecektir. Ve bu sert ekmeklik buğday. Beyaz ağırlıklı. Kırmızı da yine bundadır. Fiyatlar bu şekilde belirlendi. 6500 lira alım fiyatı, 1000 lira da prim desteği. Buğdayda, arpada da 5500 lira, 500 lira da prim desteği olmak üzere 6000 liradan alınacağı söylendi arkadaşlar. Bu yarın el üst fiyatlarına yansıyacak. TÜRÜP'te hep beraber göreceğiz. Fiyatlarınızı ona göre belirleyin. Değerli çiftçilerimiz de bunları bekliyordu. İşte bugün açıklanır, yarın açıklanır. Mayıs'ın 15'inden bu yana beklenen bir haberdi. Yorumlarımız vardı bizim. Geçen yıl Mısır'da olduğu gibi acaba açıklanmaz mı diyorduk. Açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun çiftçilerimize, vatana, millete diyorum arkadaşlar. Allah'ım kazancımıza bol bereket versin. Yatırımcı arkadaşlar da buna göre kendilerini ayarlarlarsa çok iyi olacaklar. Herkese iyi günler, iyi tatiller.